Turkcell'in yapay zeka ve analitik çözümler konusundaki stratejileri e, nelerdir? Turkcell hangi alanlara odaklanıyor?
E, yapay zeka mevzusunu aslında biz e, temel bir teknoloji olarak görüyoruz. Bu anlamda teknoloji ekiplerinin ya da spesifik e, departmanların rolünün değişmesi olarak görmüyoruz. Aslında tümüyle kurumsal bir değişimi hedefleyen bir yapı e, tasarlıyoruz. Bu da yapay zekanın tüm organizasyonda bir refleks haline gelmesinden geçiyor. Aslında bu noktada eğitimler anlamında, e, yapay zeka okur yazarlığı anlamında e, kurumun tüm e, kılcallarına kadar e, yayılacak bir strateji gidiyoruz. E, bu anlamda hem teknoloji ekiplerimiz, hem satış, pazarlama, hukuk, insan kaynakları, bütün departmanları içine alan bir yapay zeka stratejisi güdüyoruz. Bence e, total bir başarı için, yapay zeka çağında diyebileceğimiz total bir başarı için tüm departmanların, tüm birimlerin aslında bu stratejiye uygun hareket etmesi önem arz ediyor. Bu anlamda önceliklerimizi sıralarsak birincisi e, teknoloji yatırımları kısmında e, daha fazla yatırım yapıyoruz. Özellikle iki bin yirmi beş yılında hem altyapı, hem yazılım altyapıları, hem de ekip altyapısını güçlendirmek üzerine çalıştık. E, yavaş yavaş bunu iki bin yirmi altı yılında ve meyvelerini görmeye başlayacağız. E, hedefimiz aslında hem müşteri hizmetlerimizin modernizasyonu, hem bütün departmanlarımızın aslında yapay zeka kullanır hale gelmesi, verimlilik artışı ve e, müşterilerimize ve partnerlerimize yeni senaryolar konusunda yapay zeka destekli hizmetlerimizin artarak devam etmesi.
Hı? Peki bu doğrultuda iki bin yirmi altı ve sonrasında nasıl hazırlıklar yapıyorsunuz?
Ee, öncelikle burada şuradan bahsedeyim. Aslında Turkcell için yapay zeka iki mana ifade ediyor. Bir tanesi bizle beraber çalışan, hizmet verdiğimiz kurumların dönüşümü. İkincisi ise Turkcell'in kendisinin dönüşümü. Geçtiğimiz hafta çok önemli bir, e, bilgi, ö-, önemli bir açıklama yaptık. Aslında önemli açıklamamız Google Cloud'la yaptığımız işbirliğiydi. Türkiye'ye ilk defa hyperscaler dediğimiz hiper ölçekli bulut altyapısını getiriyoruz. E, bu noktada, e, bunu aslında biz Türkiye'nin yapay zeka dönüşüm yolculuğunda çok önemli bir, e, temel mihenk taşı olarak görüyoruz. E, bugün Turkcell, e, bir milyar dolar yatırım yapacağını açıkladı. Yine Google Cloud tarafından iki milyar dolarlık bir yatırım hedefi var bu noktada. Bu şu manaya geliyor. Aslında bizimle çalışan, e, ya da çalışmayan aslında bugüne kadar tüm kurumların Türkiye içerisindeki yapay zeka dönüşümünü en iyi yapan kurumlardan bir tanesi olan Google'la beraber onların yapay zeka modellerini kullanarak, onların altyapılarını kullanarak hem analitik yapılarını hem de yapay zeka altyapılarını çok modern bir mimariyle yeniden tasarlayabileceği manasına geliyor. Yine regülasyonla aslında bugüne kadar verisini çok değerli bir şekilde kullanamayan, yapay zeka, e, içerisinde değerlendiremeyen, e, devlet kurumları gibi, sağlık kuruluşları gibi, bizim gibi operatörler ya da, e, aynı şekilde bankacılık sistemleri gibi bu altyapıların da yapay zeka ile buluşması manasına geliyor bu açıklama. Dolayısıyla burada aslında biz hiper ölçekli bulutu getirirken aynı zamanda dünyadaki en son teknoloji olan, e, yapay zeka sistemlerini de Türkiye'ye getiriyoruz. Bu noktada çok ciddi bir adım attık. E, bu da aslında E, birçok kurumun, birçok firmanın e, yeni bir yapıyla e, ortaya çıkması, sistem altyapılarının buna göre güncellemesini gerektiriyor ve biz bu altyapıyı sağlıyor olacağız. Tabii bunun örneği de Turkcell olmalı. Aslında bunu en iyi yapan şirket olarak da iki bin yirmi altı yılıyla başlayarak aslında e, yeni ürünlerimizi, yapay zeka e, odaklı yeni açıklamalarımızı göreceksiniz. Ve bir örnek olarak Türkiye'nin yapay zeka transformasyonunu öncü şirket olarak e, konumluyoruz kendimizi. E, önümüzdeki dönemde bunun haberlerini daha çok duyacaksınız diye düşünüyorum.
Yusuf Bey, peki bu bahsettiğiniz özelliklerden yola çıkarak kurumların e, bunlara hızla adapte olmaları adına e, Turkcell olarak e, farklı yeni e, ürünleriniz, hizmetleriniz olacak mı?
Hı hı. E, tabii ki aslında bu e, bahsettiğimiz partnerlik e, tam anlamıyla sadece bir e, bulut kullanımı, kullandırtması şeklinde değil. E, Turkcell olarak e, özellikle bütün e, kurumlara aslında biz dönüşüm hizmeti de sağlıyor olacağız. Bugün e, ciddi anlamda örneğin e, hastanelerin altyapıları e, Turkcell e, altyapısında. Bunların genişleyerek aslında Türkiye'nin altyapı dönüşümünde bir e, yoldaş olarak firmalara hizmet veriyor olacağız önem, e, ilerleyen dönemde. Bunun artarak e, olacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda e, buraya baktığımızda bunun eğitim yolculuğu olduğunu da düşünüyoruz. Bugün e, Türkiye'nin en önemli eğitim kuruluşlarından bir tanesi de Turkcell Akademi. E, bu yapay zeka, yapay zeka okuryazarlığı, yapay zekanın e, farklı işlerde nasıl kullanılabileceği noktasında Turkcell'in gerçekten hem eğitim hem uygulamalı eğitim diyebileceğimiz anlamda da desteği mutlaka kurumlara olacaktır.
Çok teşekkürler Yusuf Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.